Beni kandırıp Almanya'ya götüren adamın planı mükemmeldi. Ama o benim nasıl bir kadın olduğumu bilmiyordu ve bedduam onu öyle vurdu ki ayakta kalamadı. Eğer hiçbir kadının bedduasının ne kadar güçlü olabileceğini merak ettiyseniz biraz daha kalın. Çünkü bu hikaye size sabrın ve adaletin nasıl zaferle sonuçlandığını gösterecek. Benim adım Ayşe ve şimdi 35 yaşındayım. Ama hikayem 16 yıl önce, henüz 19 yaşındayken başladı. O zamanlar Sivas'ın küçük bir köyünde annemle birlikte yaşıyorduk. Babam 10 yaşındayken vefat etmişti. Annem de temizlikçilik yaparak beni büyütmeye çalışıyordu. Evimiz küçücüktü. İki oda, bir mutfak. Kışın sobayı yakacak kömürümüz bile güçlükle oluyordu. Annem hasta olduğunda bile çalışmaya devam ederdi. "Kızım, sen okuyacaksın, güzel bir hayatın olacak" derdi hep. Ben de çok çalışıyordum. Liseyi başarıyla bitirmiş, üniversite sınavına hazırlanıyordum. Ama maddi durumumuz çok kötüydü. Kurs parası, kitap parası, hiçbirini karşılayamıyorduk. İşte o dönemde internetle tanıştım. Köyümüzde bir internet kafe açılmıştı. Ben de oraya gidip araştırma yapıyor, ders çalışıyordum. Bir gün Facebook'ta bir mesaj geldi. Gönderen Murat Kaya adında biriydi. Fotoğrafında yakışıklı, 35 yaşlarında bir adam görünüyordu. "Merhaba Ayşe, profilini gördüm. Çok güzel bir kızsın, seninle tanışmak isterim" yazıyordu. İlk başta cevap vermedim. Ama adam ısrar etti. Her gün mesaj atıyor, çok nazik davranıyordu. "Ben Almanya'da yaşıyorum. İnşaat işi yapıyorum. Türk bir kızla evlenip mutlu bir yuva kurmak istiyorum" diyordu. Aylarca konuştuk. Murat çok anlayışlı görünüyordu. Fakir olmamızı umursamıyordu. "Para önemli değil Ayşe. Önemli olan kalbin temiz olsun" diyordu. Bana Almanya'dan fotoğraflar gönderiyordu. Lüks arabası, güzel evi, iş yeri, her şey çok etkileyiciydi. "Seninle evlenirsek senin annenle de ilgilenirim. Onu da yanımıza getiririz" diyordu. Annem hasta olmuştu. Şeker hastalığı vardı, ilaçlarını alamıyordu. Murat bunları duyunca "Merak etme, ben annenin tüm tedavisini karşılarım" demişti. 6 ay sonra evlilik teklif etti. "Ayşe, sen benim hayalimdeki kadınsın. Seninle evlenmek istiyorum" dedi. Çok mutluydu. Sonunda fakirlikten kurtulacaktık. Annem de tedavi olabilecekti. Murat nikah için Türkiye'ye geleceğini söyledi.
Ama vize süreçleri uzun sürüyor. Sen Almanya'ya gel, orada evlenelim. Sonra da annen gelir, dedi. Annem biraz tereddüt etti. Kızım, adamı tanımıyoruz ki. Ne ailesi belli ne de gerçek durumu, dedi. Ama ben çok iknalıydım. Murat'ın bana gönderdiği fotoğraflar, sözleri, her şey çok gerçek görünüyordu. Anne, bu benim şansım, kaçırmamalıyım dedim. Murat uçak biletimi gönderdi. Vize işlemlerini halletti. Her şey çok hızlı gelişiyordu. Yola çıkmadan önce annemle vedalaştık. Kızım, dikkatli ol. Eğer bir sorun olursa hemen ara, dedi ağlayarak. Merak etme anne. Bir ay sonra seni yanıma getireceğim dedim. Frankfurt havaalanına indiğimde Murat beni karşılamıştı. Gerçekten yakışıklıydı. Fotoğraflarındaki gibiydi. Ama bir şey farklıydı. Gözlerinde soğukluk vardı. Hoş geldin Ayşe dedi. Ama sesi samimi değildi. Arabaya bindik. Lüks bir arabaydı gerçekten. Köln şehrine doğru gidiyorduk. Murat, ne zaman nikah olacağız diye sordum. Önce seni yerleştireyim, sonra gerekli evrakları hallederiz dedi. Dediği ev küçük bir apartman dairesiydi. İki odalı ama çok soğuk ve boştu. Mobilyalar çok eskiydi. Burada mı yaşıyoruz diye sordum. Şimdilik burada kalacaksın, ben başka yerde oturuyorum dedi. Şaşırmıştım, nasıl yani? Biz evli değil miyiz? Henüz evlenmedik ki. Önce burada bekle. Ben işlerimi halledeyim, dedi ve gitti. O gece çok korktum. Yabancı bir ülkede, tanımadığım bir yerde tek başımaydım. Annemi arayamadım bile. Telefonum çekmiyordu. Ertesi gün Murat geldi. Yanında yaşlı bir kadın vardı. Almanca konuşuyorlardı, ben anlamıyordum. Ayşe, bu Ingrid. Sana iş buldum. Onun evinde temizlik yapacaksın dedi Murat. Temizlik mi? Ben öyle bir şey için gelmedim ki. Sen benimle evleneceğini söylemiştin dedim. Murat'ın yüzü değişti. Burada yaşamak için para gerekir. Çalışacaksın dedi sert bir sesle. Ama sen zengindin. Bana fotoğraflar göstermiştin. O fotoğraflar başkasının. Ben de temizlik işi yapıyorum burada dedi. Dünyam başıma yıkılmıştı. Kandırılmıştım. Türkiye'ye dönmek istiyorum dedim. Dönmek mi? Bilet paran var mı? Pasaportum bende dedi ve güldü. Pasaportumu elinden aldığını o zaman fark ettim. Ingrid'in evinde çalışmaya başlamak zorunda kaldım. Günde 12 saat çalışıyordum. Sabah 6'da başlıyor, akşam 6'ya kadar sürekli temizlik yapıyordum. Murat aldığım paranın çoğunu alıyordu. Ev kirası, yiyecek parası diyordu. Bana sadece 50 euro kalıyordu. Murat, annemle konuşmak istiyorum dedim bir gün.
Hayır. Sen burada çalışacaksın. Annenle ilgili tek düşünme dedi. Ama sen annemin tedavisini karşılayacağını söylemiştin. Çok şey söylemiştim. Hepsine mi inanmıştın? Dedi alaycı bir şekilde. Artık anlamıştım. Bu bir tuzaktı. Murat beni kandırıp Almanya'ya getirmişti. Amacı benimle evlenmek değil, beni köle gibi çalıştırmaktı. Aylarca bu hayatı sürdürdüm. Her gün temizlik yapıyor, akşam o eski daire dönüyordum. Murat ara sıra gelip paramı alıyordu. Bir gün telefonunu yanında unuttu. Merak edip baktığımda şok oldum. Başka kızlarla konuşuyordu. Onlara da aynı yalanları söylüyordu. Sen çok güzel bir kızsın, seninle evlenip Almanya'ya getirmek istiyorum yazıyordu. Demek ki bu işi sürekli yapıyordu. Kızları kandırıp getiriyor, çalıştırıyordu. Telefonunda bir de işler diye bir klasör vardı. İçinde bizim gibi kızların fotoğrafları, kimlik bilgileri vardı. 15-20 kız vardı. Korkmuştum. Bu adam profesyonel bir dolandırıcıydı. O gece çok ağladım. Allah'ım beni bu durumdan kurtar, bu zalim adamın hakkından gel diye dua ettim. Ama sadece dua etmek yetmiyordu. Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Türkçe konuşan bir kadın buldum iş yerinde. Fatma abla 20 yıldır Almanya'da yaşıyordu. Ona durumu anlattım. Kızım bu insanlar mafya gibi. Çok dikkatli olman lazım dedi. Ne yapabilirim Fatma abla? Önce pasaportunu geri alman lazım. Sonra da polise gitmek. Pasaportu geri almak kolay değildi. Murat hep yanında taşıyordu. Ama bir gün şansım yaver gitti. Murat sarhoş halde geldi. Ceketinin cebinde pasaportu vardı. Gizlice aldım. Ertesi gün Fatma ablayla birlikte polise gittik. Durumu anlattık. Polis çok anlayışlıydı. Bu insan kaçakçılığı. Çok ciddi bir suç, dedi komiser. Murat'ı buldular. Diğer kızları da kurtardılar. Adam 5 yıl hapis cezası aldı. Ben Türkiye'ye döndüm. Annem çok sevinmişti. Kızım, çok merak ettim seni, dedi ağlayarak. Ama hikayem burada bitmiyordu. Türkiye'de yaşadıklarımı kimseye anlatamıyordum. Utanıyordum. İnsanlar kandırıldın diyeceklerdi. Annem hastaneye kaldırıldı. Şeker hastalığı kötüleşmişti. Ameliyat olması gerekiyordu ama param yoktu. Çok zor günlerdi. Gece gündüz çalışıyor, annemin tedavi parasını çıkarmaya çalışıyordum. Bir gece annemin başucunda otururken içimden büyük bir öfke yükseldi. Allah'ım, beni kandıran adamın hakkından gel. Benim hakkımı ondan çıkar. Canım nasıl yandıysa onun da cansın yansın. Benim gözyaşlarım nasıl aktıysa onun da gözyaşları aksın diye beddua ettim. Bu beddua içimden öyle bir çıkmıştı ki sanki ruhum konuşuyordu.
Aradan 2 yıl geçti. Annem vefat etti. Tedavi masrafları bizi bitirmişti ama hiç olmazsa son günlerinde yanındaydım. Annemin cenazesinden sonra çok yalnız kalmıştım. Ama hayata tutunmak zorundaydım. Temizlik işleri yaparak geçinmeye başladım. Zor ama dürüst bir yaşamdı. Bir gün eski arkadaşım Zehra aradı. Ayşe, sana müjde vereceğim. O seni kandıran adam Murat, Almanya'da çok kötü durumda dedi. Ne olmuş? Hapisinden çıktıktan sonra ameliyat olmuş. Beyin tümörü çıkmış. Şimdi felçli durumda. Konuşamıyor, yürüyemiyor. İçimde garip bir his uyandı. Bedduamın gerçekleştiği mi? Ayrıca ailesi onu terk etmiş. Tek başına hastanede yatıyormuş. Kimse bakmıyormuş, dedi Zehra. Bu haberi duyduğumda önce sevinmiştim, sonra acıdım. Ama sonra düşündüm. Kaç kızın hayatını mahvetmişti bu adam. Benim annem de onun yüzünden tedavi olamadan ölmüştü. Aradan 5 yıl daha geçti. Ben bu sürede güçlü bir kadın olmuştum. Temizlik şirketi kurmuştum. 10 kadın çalışıyordu benimle. Almanya'da tanıştığım Fatma abla arayıp durumu anlattı. Ayşe kızım, o adam öldü. Hastanede tek başına son nefesini verdi. Kimse yanında değildi dedi. Bu haberi duyduğumda hiçbir şey hissetmedim. Ne üzüldüm, ne sevindim. Sadece adalet yerini bulmuştu. Bedduam gerçekleşmişti. O beni kandırıp hayatımı mahvetmeye çalışmıştı. Ama ben güçlü çıkmıştım. O ise yalnız ölmüştü. Şimdi 35 yaşındayım. Güzel bir evim var, başarılı bir işim var. Geçen yıl Mehmet'le evlendim. O gerçek bir erkek, beni seven, saygı gösteren. Bazen geçmişi düşünüyorum. O kötü günler olmasaydı belki bu kadar güçlü olmazdım. Murat beni kandırmıştı ama ben onun planını bozmuştum. O beni köle yapmak istemiş. Ben kendi işimin patronu olmuştum. Şimdi benim gibi kandırılan kadınlara yardım ediyorum. Şirketimde çalışan kadınların çoğu böyle mağdur kadınlar. Onlara hep söylüyorum, güçlü olun. Hiçbir erkek sizi ezmeye layık değil. Adalete inanın, mutlaka yerini bulur. Geçen hafta Almanya'dan bir kadın aradı. Ayşe Hanım, beni Murat Kaya kandırdı. Siz de onun mağduru olmuşsunuz. Ne yapmam lazım, dedi. Kızım, o adam öldü. Artık kimseyi kandıramaz. Sen güçlü ol, kendi ayaklarının üzerinde dur dedim. Kadının bedduası kimde kalmaz. Ben bunu yaşayarak öğrendim. Murat beni köle yapmak istemiş ama ben kraliçe olmuştum. O yalnız ölmüş. Ben sevgiyle sarılmıştım. Bu hikayeyi dinleyen tüm kadınlara sesleniyorum. Hiçbir zaman pes etmeyin. En karanlık günlerinizde bile umudunuzu kaybetmeyin. Adalet gecikebilir ama asla yaşanmaz. Sabredin, güçlü olun.
Ve eğer hakkınız yeniyorsa çekinmeden beddua edin. Çünkü zalimin sonu mutlaka gelir. Ve işte böyle. Beni kandırıp Almanya'ya götüren adamın planı mükemmeldi ama benim gücümü hesaba katmamıştı. Bedduam onu öyle vurdu ki ayakta bile kalamadı. Şimdi ben ayaktayım, güçlüyüm, mutluyum. O ise toprak altında yalnız ve unutulmuş. Çünkü kadının hakkı kimde kalmaz. Adalet er geç yerini bulur.